Dönüyoruz, dönüyorsun. Tamam abi. Başkanım önünde aldı gel.
Allah hayırlı işler versin. Kolay gelsin, hayırlı günler. Siz önceden geldiniz zaten maşallah.
Evet, evet, evet.
Evet, görüşmeler
Biz biraz
Evet, inşaatın
yaptınız.
dertleştik.
kapı kollarını aldı bitirdi.
Yani bu iş ince iş, evet.
İnce iş.
Bu çünkü süslemeleriyle beraber her şeyi bu.
Tabii. Tabii.
Bunlar daha tabii ki ince tevera şeyler, kapı kolları.
Tabii. Kaba inşaat daha kolay.
Aksesuar. Aksesuar.
Çok da gelişti şimdi bunlar tabii.
Tabii.
Eskiye göre çeşit çok oldu ya. Onun için de zorlaşıyor. Yani seçmek zorlaşıyor.
Tabii. Evet, evet.
Evet, karışıyor hepsi birbirine.
Bir de efendim bunların hepsinin her gün fiyatları değişiyor bir de yani.
E tabii şimdi öyle.
Bir arkadaş dükkana uğramışım, sabah kalkıyor, ekrana yine zam mı geldi bakacağım diye.
Tabii devamlı etiket değiştireceksin.
Tamam.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Memnun oldum. Çok teşekkürler size de, Allah hayırlı işler versin. Kolay gelsin. Allah razı olsun. Bereketli olsun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Şey versene. Hamdolsun, siz de iyisiniz. Esnafı selamlıyoruz. Evet, inşallah hayırlı olur, bereketli olur. Duanızı, desteğinizi bekleriz. Allah razı olsun. Çok memnun oldum. Allah'a emanet. Bilal Bey.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ya, evet. Buradan sınava hazırlık mı?
Evet, biraz öyle.
Ya şeye mi? Üniversite sınavına mı?
Yok, K P S S.
Ya K P S S'ye ya. Allah kolaylık versin. Allah zihin açıklığı versin.
Teşekkürler.
Hayırlı işleriniz olsun inşallah. Afiyet olsun.
Teşekkürler. İyi günler.
Sağ olun. Hayırlı günler.
İyi gün.
Sağ olun. Allah razı olsun. Biz de öyle.
Tek bir ricada bulunabilir miyim size?
Tabii tabii.
Olur da reisi cumhur olursanız zorunlu din dersi istiyorum size.
Evet tabii tabii. İnşallah.
Tek isteğim bu.
Allah razı olsun.
İnşallah.
İlkokula zorunlu din dersi.
E tabii tabii.
Allah razı olsun.
Hatta okul öncesinde bile başlanması lazım.
Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Davut Bey merhaba.
Ya.
Evet, sağ ol. Çok güzel bir şey istedin. Aynı sıkıntıyı ben de öyle hissediyoruz değil, konuşuyoruz aramızda.
Evet.
İnşallah Allah bize, Genel Başkanımıza o makamı Allah en kısa zamanda nasip ederse çok şeyler yapacak.
Allah'ın izniyle bunları aşacağız. Nasip eder inşallah. İnşallah.
Kardeşim zaten destek veriyoruz da siz gelen yapın diyor yani.
Evet.
Tabii tabii.
Aynen öyle. Yani niyetimiz o.
İnşallah. İnşallah. Çok memnun oldum.
Var mı bir isteğiniz abi?
Sağ olun. Duanızı bekleriz.
Allah'a emanet olun.
Amin. Allah'a emanet. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Nasıl
Sağ olun. Selamünaleyküm. Allah iyilik versin. Sağ olun.
İyisin.
Hamdolsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evden getirdi başkanım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ya sağ olun. Kesenize bereket.
Sizin için getirdik onu yani. Normalde bizim gelmiyor.
Ya Allah razı olsun. Tabii tabii inşallah şöyle mi geçeyim? İnşallah. Allah razı olsun.
Ben de S T K başkanı olarak S T K.
Tabii şöyle.
Seyfullah Bey, fotoğrafa bakalım.
Sağ olun, hayırlı olsun.
Allah şifa versin.
Akşam mesaisi var mı?
Seni yerim. Allah seni. Ay, sen var ya. Aslansın. Al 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 al.
Başkanım sizi birlikte alalım.
Al.
Ha öyle mi?
Ha.
Ha tamam.
Evet, engellilerin hepsi genel başkanım beni sever.
Ya maşallah.
Görsünler otuz kilometreden tanırlar, yemin ederim.
Maşallah ya. Ben demin size baktım göremedim.
Ama bu... Evet.
Demek ki gerideydim.
Ama aa, ne haber?
Ya iyi oldu.
Gel buraya, resmi, hani bizim resmimizi kim çekecek?
Tabii tabii. İnşallah.
Gel buraya. Çeksin. Pardon, pardon. Gel. Evet.
Ona şeyi de bıraktık kendilerine.
Evet. Tabii. Gel genel başkanım. Evet. Evet. Genel başkanıma bana dua et, tamam mı? Ha? Ay sana. Bana dua et, tamam. Hepimizden adam. İnan bana.
Oy vereceğim sadece.